Kanalım Tarifolo'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir ana yemek tarifim var. Bu şahane görseldeki yemeği hazırlayacağız. Sultan kebabı. Öncelikle tencereme beş altı yemek kaşığı zeytinyağını ekleyip üzerine küp küp doğradığım üç dilim kadar tavuk göğsünü ekliyorum. Güzelce kavurduktan sonra bir tane ince kıyım soğan ekliyorum. Bir tane küp küp doğradığım havucu da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Siz daha çok havuç seviyorsanız daha fazla ekleyebilirsiniz. Tatlı kaşığıyla acı tatlı biber salçası ve tatlı kaşığıyla yine domates salçasını ekleyip güzelce kavurduktan sonra şöyle büyük bir kase bezelyemi ekliyorum. Ben dondurulmuş taze bezelye kullandım. Onun da üzerine iki tane minik minik küp küp doğranmış patatesi de ekleyip güzelce hepsini kavuruyorum. Bu aşamada baharatlandırıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Patateslerin böyle saydam renge gelmesi gerekiyor. O aşamaya kadar yakmadan karıştırarak güzelce pişiriyoruz. En son yumuşaması için suyunu veriyorum. Göz kararı yaklaşık bir buçuk iki su bardağı kadar suyu ekliyorum. Suyunu çekip malzemelerim güzelce yumuşadıktan sonra iç harcım bu şekilde hazırlanmış oldu. Onu kenara alıyorum. Biz de o sırada beşamel sosumuzu hazırlayalım. Bunun için yetmiş beş gram kadar tereyağımı sos tencereme alıp güzelce eritiyorum. Üzerine bir yemek kaşığı unu ekleyip güzelce kavuruyorum. Rengi dönüp kokusu çıkınca iki su bardağı süt ekliyorum. Karıştıra karıştıra yoğunlaşana kadar pişiriyorum. Yoğunlaşınca çay kaşığının ucuyla tuz ve karabiber ekliyorum. Varsa muskat rendesi de çok yakışır, onu da kullanabilirsiniz. Bu şekilde beşamel sosumu tamamlıyorum. Şimdi kebabımızı birleştirme vakti. Bunun için dörde böldüğüm yufkaların birini alıp kaseye bu şekilde yerleştiriyorum. Bir ucunu kıvırıp tabanının iki kat olmasını sağlıyorum. Üzerine iç harcımızdan yerleştiriyoruz dolu dolu. İç harcımızdan koyup kenarlardaki yufkayla ağzını güzelce kapatıyoruz. Ters çevirip yağlı kağıt serdiğim borcama yerleştiriyorum.
Şöyle bir tane daha göstereyim. Bir ucunu kıvırıp içe aldıktan sonra güzelce iç malzemesini yerleştiriyoruz. Ve güzelce kapatıyoruz. Kuşbaşıyla da çok güzel oluyor. Seven, denemek isteyen olursa aynı şekilde aynı mantıkla tüm malzemelerle tüm aynı malzemelerle e, kuşbaşını haşlayarak ekleyebilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. O şekilde de deneyebilirsiniz. Bu şekilde üç yufka kullanmış oldum. Tam altı tane sultan kebabı elde etmiş olduk. Tamamını tamamladıktan sonra beşamel sosumu güzelce üzerine döküyorum. Beklemeden dolayı birazcık e, kalınlaştı ama önemli değil. Bu şekilde beşamel sosunu da paylaştırdıktan sonra bir kaşık alıp kaşığın tersiyle güzelce her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Onun da üzerine rendelenmiş kaşar peynirini yerleştirip yüz doksan derecede alt üst fanlı ayarda ısıtılmış fırına atıp güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Tek başına, başlı başına bir sofra yemeğe yetecek kadar lezzetli ve güzel bir yemek oluyor. Bu şekilde sultan kebabım hazırlanmış oldu. Tam kıvamında harika bir ana yemek. Bir tanesini alıp sunum için hazırlıyorum. Tabağa alıyorum. Nar gibi çıtır çıtır harika pişmiş yemeğim. Şöyle içini göstermek için de kesiyorum. Ve tatam. Harika, çok lezzetli yemeğim hazır. Sizler de bu güzel tarifi beğendiyseniz beğenmeyi, deneyip yorum yapmayı ve değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.